Herkese merhaba. Bugün 10 Aralık 2025. Gelin günün öne çıkan verileriyle Türkiye finans piyasalarında neler yaşanmış hep beraber derinlemesine bir bakalım.
Evet, bugünkü yol haritamız bu şekilde. Önce dünyada neler oluyor, küresel rüzgarlar ne yönden esiyor ona bakacağız. Sonra hemen kendi evimize, Borsa İstanbul'a döneceğiz. Günün yıldızlarını ve düşenlerini inceleyip ardından grafikler bize ne fısıldıyor onu anlamaya çalışacağız. Son olarak da yatırımcılar için önemli notlarla günün analizini tamamlayacağız. Hazırsanız başlayalım.
Ve ilk durağımız küresel piyasalar. Bakalım dışarıda hava nasılmış?
Küresel piyasalarda bugün, hani derler ya, tam bir yaprak kımıldamıyor havası vardı, bir yön arayışı hakimdi. Amerika'ya baktığımızda S&P 500'de çok hafif bir geri çekilme görüyoruz ama teknoloji hisselerinin ağırlıkta olduğu Nasdaq pozitif ayrışmayı başarmış. Atlantik'in öbür yakasında yani Avrupa'da ise genel olarak daha temkinli, daha bir bekle gör havası hakimdi.
Tabii bütün gözler Amerikan Merkez Bankası Fed'in üzerindeyken, Fed Başkanlığı için adı geçen önemli bir isimden gelen bu yorum ortalığı biraz karıştırdı. 25 baz puanın üzerinde indirime alan var sözü, piyasalardaki faiz indirimi beklentilerinin hızına dair mevcut belirsizliği daha da arttırıyor diyebiliriz. Peki, dünyayı bir kenara bırakalım, şimdi rotamızı içeriye çeviriyoruz. Borsa İstanbul'da bugün neler yaşandı, gelin bir bakalım.
Ve işte Borsa İstanbul'da günün rakamı. BIST 100 endeksi günü 11 milyon 238.36 puandan kapattı. Şimdi bu rakamın arkasında yatan hikayeye bakalım. Gördüğümüz bu pozitif kapanışın altı boş değil, arkasında 130 milyar liraya aşan oldukça güçlü bir işlem hacmi var. Bu da bize neyi gösteriyor? Yatırımcı ilgisinin, iştahının ne kadar canlı olduğunu. Peki para nereye aktı? Nereden çıktı? Bugün paranın adresi daha çok bankacılık hisseleriydi. Akbank ve İş Bankası en çok para girişi gören hisselerin başında geliyor. Diğer yanda ise Kontrolmatik ve Türk Hava Yolları'nda bir miktar para çıkışı yaşandığını görüyoruz.
Şimdi de büyüteci elimize alalım ve günün manşetlerini süsleyen, en çok konuşulan hisselere daha yakından bakalım.
İşte günün en hareketli tahtaları. Bir yanda Kuyas Yatırım %10'luk bir artışla adeta tavan yaparak günü kapattı. Diğer yandaysa Kontrolmatik de %8'i aşan oldukça sert bir düşüş dikkat çekiyor. Bu tablo bile tek başına gün içi oynaklığın ne kadar yüksek olduğunun bir kanıtı. Biliyorsunuz bazen bir hissenin performansını anlamak için sadece rakamlara değil, gelen haberlere de bakmak lazım. İşte KMPure'dan gelen bu haber tam da böyle bir durum. Şirketin çevre dostu yeni ürünler geliştirdiğini açıklaması, özellikle sürdürülebilirlik konusuna odaklanan yatırımcıların radarından kaçmamış ve hisseye olan ilgiyi arttırmış gibi görünüyor. Rakamları konuştuk, haberleri konuştuk. Şimdi sıra geldi bir adım geri çekilip büyük resme, yani grafiklere bakmaya. Teknik göstergeler bize piyasanın genel sağlığı hakkında ne fısıldıyor?
BIST 100'ün günlük grafiğini önümüze açtığımızda teknik açıdan oldukça pozitif bir manzarayla karşılaşıyoruz. Fiyatların ana hareketli ortalamaların üzerinde güçlü bir şekilde tutunması bize net bir yükseliş trendinin devam ettiğini söylüyor. Bu arada teknik analiz terimleri gözünüzü korkutmasın. Aslında piyasanın dilini anlamak için 3 basit adımı takip etmek yeterli. Önce trendin yönüne bakıyoruz. Sonra bu trendin ivmesi, yani hızı nasıl, ona bakıyoruz. Ve son olarak da alım-satım sinyallerini takip ediyoruz. Kısacası teknik göstergelerin karnesini çıkardığımızda durum şu. Momentum pozitif, MACD olumlu, hareketli ortalamalar da pozitif. Yani karne genelde pek iyi. Ama bir tane izlenmeli uyarısı var, o da RSI'dan geliyor. Bu bize piyasanın biraz fazla ısınmış olabileceğini, yani bir kar satışı ihtimalini aklımızın bir köşesinde tutmamız gerektiğini söylüyor. Yine de genel tablonun güçlü olduğunu unutmayalım.
Peki, tüm bu piyasa koşullarında uzmanların hazırladığı bir model portföy nasıl bir performans sergilemiş? Gelin şimdi ona bakalım.
Bu tablo gerçekten çok çarpıcı. Doğru hisse seçiminin ne kadar büyük bir fark yaratabileceğinin en net kanıtı. Bakın, model portföy %188'lik getirisiyle endeksin %109'luk performansını açık ara sollamış durumda. Yani aktif ve seçici bir stratejinin gücünü burada net bir şekilde görüyoruz.
Peki bu müthiş performansın sırrı ne? Cevap aslında çok basit. Dengeli bir çeşitlendirme. Gördüğünüz gibi portföy 11 farklı kilit hisse arasında neredeyse eşit bir şekilde dağıtılmış. Bu strateji hem riski yaymış hem de farklı sektörlerin büyüme potansiyelinden aynı anda faydalanmayı sağlamış.
Ve geldik son bölüme. Şimdi tekrar dürbünümüzü ileriye çeviriyoruz ve yatırımcılar için önümüzdeki dönemde neler önemli olacak onlara bakıyoruz.
Peki, bundan sonra radarımızda ne olmalı? Özellikle iki önemli tarih var. Bugün açıklanacak olan Türkiye sanayi üretimi verisi ve tabii ki küresel piyasaların nefesini tutarak beklediği ABD Fed faiz kararı. Hemen ardından yarın gelecek olan perakende satış verileri de piyasaların yönü üzerinde etkili olabilir. Bu verileri yakından takip etmekte fayda var.
Ve tüm bu verilerin, analizlerin ışığında günün sonunda hepimizin aklındaki o büyük soruya geliyoruz. İçeride trend yukarı yönlü ama dışarıdan gelen sinyaller biraz sisli. Böyle bir ortamda cesur olup alıma devam mı etmeli yoksa biraz kenara çekilip temkinli mi olmalı? İşte bu sorunun cevabı sizin stratejinizde saklı. Bir sonraki piyasa değerlendirmemizde görüşmek üzere, hoşça kalın.